Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Tavern Yellow'un Cadılar Bayramı'nı oynayacağız. İndi mən maraqdan oynayıram, maraqdan oynayıram. Hani siz şey o maraqlı oynayacaqdıq ha. O oynayacağım. O Novruz Bayram, Cadılar Bayramı'ndan oynuyor. Cadılar Bayramı eləmişəm bunu. Gördüyünüz kimi oyun başlayır. Gələcək oldu 5 dəqiqə. Tüm adamı öz laboratuvarda mı? Ha bu şeydir, Cadılar Bayramı. Sağlamır. NFT'nin başında şey var, yarasa. Bir ala Poppy Playtime oynayan nə insanlar. İndi də video çəkirəm. Burada bir ala böyle. Ha bu nə çox şimdi. Mən bu robotdan xoşum gəlir. Mən bu robotdan xoşum gəlir. İncələ. Start. Dəfcə. Dəmanın ağzına bir də foku. Mən də burada iksir hazırlayayım. Hazır. Alaka. Kaş iki aracı gerekli. Onda bunu da kataq. Bir de mavi. Karışım hazırla. Kazanı doldur. İnşallah uşaq gəlməz. Diyeceğim geldi. Ha, o neydi? Bəbəşi vəzlə. Qaqa, ala uşaq uçur. Ala, ala. Yardım eləyin. Mən əvvəlki videolarda türkcə danışırdım. İndi Azərbaycan da danışıram. 5 dəqiqə gələcəyəm. Mən buna nə vardım? Bu saçı qalınlaşır ha, belə deyildi bu saç. Bu ekran koydum, ne oldu? Qoralı ekran. Aa, burada şey var. Kol sevi. Bunlar ağır hiç bilmiyorum. Uy, bile. Palyaço kıyafetini topla. Otur yani. Bu Bismillah. Oh. Bu palyaço oldu. Neyse otur burada. Otur burada. Bu ekran kaydına ne oldu? Qoralar ekran.
Burada bir şey alacağım, korkmuyorsunuz. Oraya gitti. Oyunda nasıl var? Ben sordum. <laughs> Kaldı orada. Sen gel buraya. Bebiş gel buraya. Abi ekran ne oldu? Qoralır. Ekran koydunun özünü soğur. Qoralır. Evet. Bana sevir. O çok gitti. Salamat. Gel buraya. Evet. Çıldar. Nefte bura. Radya niye? Aç onu. Aç. Ha, kodu verirəm. Size oldu 5 dəqiqəyə kapat. Oynadığınız için teşekkürler. Bu valla kart saat gelip başım xarab oldu ben bunu. Abi oturmuyor diyor. Ben böyle. Tövbe estağfurullah. Şeytanım düştü. Evet. Yani hemen kaç 27 Şubat kayıt 895. Özellikle kedi meraklı bir yaratıktır. Türleri mi var yoksa bir tür ustam mı bilmiyor. Zeki görünür ve beni tehlikeye karşı hemen uyarıyor işine geldiğinde. Rüyalarımdan aniden uyandığımdan onun yüzünü görme hep umarım kalır. Kayıt sonu. Allah Allah. Allah Allah. Bismillah.
Səni yaramaz. Gəl bura paylaşın. Paylaşın, gəl bura. Gəl düzəlt olun. Gəl an, gəl anı şeylərə. Üzgün paylaşın. Otur burada. Üzgün paylaş. Hələ şu o başqa, bu başqadır da, bu başqadır. Şey, Novruz var. Cadılar Bayramıdır. Aç. Şimdi yerleştir. Ya draft olsa çəkməyəcəm. Əgər 5 dəqiqə rəyət olsa da. Neyse qalsın tay yenə axılaq həyatda. Hıcı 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 hıcı. Mənim sevimli paylaşacağım. Hıcı hıcı hıcı. Otur burada. Sevim tok. Bu mənim sevimli paylaşım. Bu mənim sevimli paylaşımdır. Dəmin buna. Mənim sevimli paylaşım. Otur burada. Yerleştirək bura. Evet. Gəl rəxt dolumu çəkməyəcəm. Film al. Filmi yerleştir. Nasıl? Ne diyorsun? Evet. Bu ekran kaydından sonra tez tez olur. Bu mənim sevimli paylaşımdır. Otur burada. Bu mənim sevimli paylaşımdır. Dəməyin bura. Dəyməyin. Bağışla. Bağışla. Bağışla bala. Oyna. Oyna deyin nə qaydı mən səni. Burada fotka var deyəm. O züncürdə tək şey olur. Adet çiçeğini topla. Ged adet çiçeğini topla. Topla. Sonraki iksiri hazırla. Fırçayı araç. Bu ne? O yana bu yana ne fırlanı? Bu ne kadar boş. Aa sen oradan bana ne geldin? Çiçekler. Burada kitabda var da. Bu axırıncı dünyalar çalışıyor da maviye karıştırın ha. Maviyi. Ben o şey sonra mavi.
Palyaçodan nə maraqlı olur belə? Geldim. Nefsi takip et. Ağırlıq yaxşıdır. Bu nədir burada gəldi? Demləri, demo dolduraq hazır. Gül. Güllü al. 5 dəqiqə gedirək dol oyun oynayayım mən. Topu doldur. Ara seni bul. Burada sana. Sor. Nefes Nefs sakitləş. Neft sakitləş. Başında şey var var. Allah. Senin zaten evlat orada değil. Neft. Diyem de nefti. Vururdu. Tamam. F diyen 5 dəqiqəyə. Abi məzarlıqlar nədir? Gəl Raptor. Sevimli palyaço gitti. Gel. Sevimli palyaço gitti. Neftoş gel. Neftoş da bu bizim Aftoş. Neftoş da bu bizim Aftoş. Aç kılıçlı. Ölmüş gibi. Öldü. Senin palyaço yine geldi. Senin palyaço benim nerede? Gözümü yumdum. Neyse. Yükleniyor. Bunu güncelleyeceğim. Burada güncelleme var yazıp. Bakın güncelleme var yazıp. İndi güncelleyeceğim de.
İndi oldu. Abi kim məzarlıqda qoyublar bura? Mən məzarlıq. Şəkarım. Uşaq verərəm. Ürəyim düşdü. Neft gələ. Neydi uşaq gələ. Sen polis burada. Sevimli palyaço. Ya niye? Bebeğe son iksiri yedirdim. Ama diyorsun şeytan bebeği diyor. Bu nedir bu? Ben bilmiyorum bu nedir. Ya şeker deyirəm, bilirəm nədir şeytan bebeği. Ayıp bu deyirsən. Kapattın ha. Emziği mutfaktan al. 5 dakika geçince. Gel ama eski paltarına döndüreceğim. Nedir? Heh.
Yaramaz. Seni yaramaz seni. Neyse. Çekirdeği al. Bak. Baş üstə. İmkan ver də 5 dəqiqəyə. Ben sizə bu canavar dönüşmə. 5 dəqiqə deyəndə uşaq boxumu ağzımıza eləyib. Tırman dedim. Ne oldu? Neftoş. Aşağıdayım. Neftoş da bizim gaga. Aftoş da bizim gaga. Dışarı çık. Çekirdeği al, dışarı çık. Çekirdeği bağla. Eksik parçaları için bahçeyi ara. Çekirdeği bağla. Nefti ara. Nefti takip et. Yaxşı. Aa. O oldu çok. Az qol öldürəcək değil mi? Oldum, tutuldu. Yok nefs olmaz, olmaz, olmaz. Uşaq gəlməsin, yoxsa nefti öldürəcək. Gəldi. Bir daha dua edirsən gəl ya. Bu nədir?
Oğlum o neydi lan? Evet, bu oyunun da sonu geldi. Hayır. Hayır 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 hayır. Aa, o kalp gösterdi ya bize. Kart, o kırılmış. Üzüldüm. Sen değil kapı. Eve takılmaz. Neden? Tekrar takılmaz. Neden? Hayır. Neft. Seni özleyeceğim. Ve kazanan The Baby in Yellow kazandı. Bizi dinlemedi ve kazandı. Burada bir kapı gördüm. Dünya kapısı. Kapıyı kapalı tut. Sakın açma. Sakın açma. Kapıyı kapalı tut. Sakın açma. Sakın açma. Kapıyı kapalı tut. Sakın açma. Sakın açma. Açıyorum. Açıyorum. Senden mi ceza alacağım? Açıyorum. Belki de bunu takacağız. Çekirdeği takın. Oğlum ne oluyor? Uh-oh. Oğlum yine mi sen? Oğlum ben bu kadar çocuk istemiyorum. Allah belanı. Oğlum bu ne lan? Ne oluyor? Ben iyi bir şey olacağını sanıyordum lan. Kötü bir şey oldu. Oğlum doktor geldi, ne oluyor?
Why did you bring him here? Not this time.
Oğlum ne oluyor? Devam et. Bok oldu ağzıma.
Dur, güncelleyeceğim şunu. Ne oluyor lan? Tamam, gidiyorum o zaman. Evet arkadaşlar, kanala abone olun, video beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.